Merhaba, ben Fiat Manisa Anabayi Şendil Otomotiv'den satış danışmanınız Hüseyin Taşkıran. Egea model ailesinin yeni üyesi olan Egea Cross Wagon'u bugün sizler ile gelin birlikte yakından inceleyelim. Egea Cross Wagon, S U V görünümünde olan yapısı ile müşterilerimizin ilgisini çekmektedir. Cross Wagon aracımız Egea Cross gövde seçeneğine göre otuz beş santim daha uzun olmakla birlikte bu uzunluğu sayesinde bagaj hacminde daha fazla genişlik sağlamaktadır. Bu da kalabalık ailelerin ve aktivite severlerin de ilgisini çekmektedir. Vagon aracımız Urban ve Lounge paket seçenekleri ile sunulmakta olup bir altı Multijet yüz otuz beygir dizel altı ileri otomatik ve bir beş hibritli yüz otuz beygir yedi ileri otomatik olarak da motor seçeneklerine sahiptir. Otomobilin crossover detayları çamurlukların etrafındaki gövde kaplamaları ile başlayarak yanlarda ve ön tarafta devam etmekte. Cross Wagon'da kaslı ön arka tampon, yan marşpiyeller, on yedi inç elmas kesim jantları ve özel tavan rayları ile güçlü ve gösterişli bir görünüm sunmakta. Aynı zamanda Egea Cross Wagon Lounge seviyesinde kablosuz Apple CarPlay, Android Auto destekli on inç dokunmatik ekrana sahip multimedya sistemi yer alıyor. Egea Cross Wagon'un Lounge versiyonunda on inç dokunmatik ekranın yanı sıra standart olarak sunduğu anahtarsız giriş çalıştırma ve kablosuz şarj özelliği sayesinde de siz değerli kullanıcılarımızın konfor ve teknoloji olarak beklentilerini en üst seviyede karşılıyor. Egea Cross Wagon aynı zamanda Plus ve güvenlik paketlerinde bulunan trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız asistanı, şerit takip sistemi, sürücü yorgunluk uyarı sistemi, akıllı uzun far, kör nokta uyarı sistemi ve ön park sensörleri özellikleri de siz kullanıcılarımızın beğenisine sunulmakta. Daha detaylı bilgi için bizleri Manisa ve Salihli showroomlarımızda ziyaret edebilir. Facebook, Instagram, YouTube ve TikTok sosyal medya adreslerimizden takip edebilir. Aynı zamanda Manisa Showroom için sıfır iki yüz otuz altı iki yüz otuz altı on sekiz elli, Salihli Showroom için sıfır iki yüz otuz altı yedi yüz on üç yirmi seksen beş numaralı telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın.